Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni hesabımda mega kutuyu açtım. yedi yazdı. Bu sene yanımda açıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş açacağım şöyle. Biraz da hızlı olacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Barley çıktı. Frank çıktı. Arkadaşlar daha üç yüz kupayım. yedi yazdı ya. Arkadaşlar daha dört yüz kupayım ve yedi yazdı. Şey, Photoshop almayı unuttum ya. Arkadaşlar iki karakterimizi çıkardık vallahi. Uy. Arkadaşlar yedi yazdı ya. Delirdim var ya, yani delirdim de denmez de yani çok şey oldum arkadaşlar. Çok şaşırdım. Arkadaşlar ilk defa yedi yazdı bana ya. Bayağı da bir görev yaptık biz Buse'yle. Arkadaşlar iki karakter nedir ama yani. yedi nedir bir de. Daha dört yüz kupa yeni oldum. Direkt. Arkadaşlar bakın geldi ya şu güç puanı. Dedim Buse bak güç puanı geldi. Karakter çıkacak. Açtık vallahi yedi yazdı. Arkadaşlar vallahi çok iyi ya. Ama bir Lou'yu isterim. Arkadaşlar bana Lou çıksa çok sevinirdim. Ama arkadaşlar yine de yedi yazdı. O daha iyi. Hiçbir şey alamıyorum şu an. Şunu alayım bari. Arkadaşlar çok iyi ya. Ya nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Bir de yedi yazdı. Hayatımda ilk defa yedi yazdı arkadaşlar yani. Bu kadar da bir şey olmaz yedi de yani. Bu kadar. Yani gerçekten diyorum yani bu kadar olmaz. Ya bir ilk önce Barley çıktı. Sonra Frank çıktı. Nasıl oluyor? Aa. Arkadaşlar bu arada ben bu kostümü alacağım belki. Arkadaşlar bu arada ben kendi hesabıma giremiyorum nedense. Ama yedi yazdı. yedi önemlidir. Hesap önemli değildir. Evet arkadaşlar hemen şunları da şöyle yükseltelim. Şöyle yapayım. Hiçbir karakteri yedi seviye yapmayacağım arkadaşlar. Hem de bir tane bile yapmayacağım. Yükselttik. Evet arkadaşlar. İlk önce Barley, sonra üstüne Frank çıktı. Yani daha dört yüz kupayken Frank çıkıyor. Çok değişik. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz ve bay bay.